Avrupa Konutları markasıyla yıllardır yüzlerce aileyi ev sahibi yapan Artaş İnşaat, yeni projesi Avrupa Konutları Kale'nin örnek dairesini ziyaretçilere açtı. beş yüz doksan dokuz konutun yer aldığı projede iki artı bir ve üç artı bir örnek daireler Topkapı'daki satış ofisinde görülebiliyor. İstanbul'un merkezindeki bu projede yer alan tüm bir artı bir daireler sahiplerini buldu. iki artı birden bir artı bire kadar değişen dairelerin fiyatları da sekiz yüz yetmiş bin liradan başlıyor. Projenin teslim tarihi için iki bin on altının Temmuz ayı söylense de Artaş İnşaat daire sahiplerine erken teslim sürprizi yapabilir.